Merhaba gençler, sizden gelen sorular serisine devam ediyoruz sayı problemleriyle. Soruya bakıyorum hemen. Ağırlıkları birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olan Aykut, Birol, Can ve Duran. Bunlardan hangisi daha ağır, hangisi daha hafif vermemiş. Ben en hafifini Aykut alıyorum. Aykut'un kilosu küçük olsun, Birol'dan o da küçük olsun, Can'dan o da küçük olsun, Duran'dan diyorum. İkişer ikişer tartılacakmış. İkişer ikişer tartıldığında en küçük ikisine bakıyorum. En küçük ikisi A ve B. A ile B'nin toplamı kaç yapacakmış? En küçük olan 26. Sonra en küçükle bir büyüğünü düşünüyorum. A ile C'nin toplamı kaç yapacakmış? 27. Buradan biz ne görebiliyoruz? Buradan hemen bu ikisini karşılaştırırsak C'nin değerinin B'den bir fazla olduğunu görüyorum. Bir adım daha ilerliyoruz. Sonraki 29 nedir? Ortancaların toplamı olmalıdır. B ile C'nin toplamı ise 29 imiş. Biz burada C gördüğümüz yere B artı 1 yazarsak 2B artı 1 eşittir 29. 28 yapar. Bölersem her tarafı B'nin değeri 14, C'nin değeri ise karşıma 15 olarak çıkar. Bulunan bu değerleri getirip yerine koyacak olursam değerli arkadaşlar, A küçük, B küçük, C küçük, D demiştik. B'yi 14 bulduk. B'yi 14 bulduk. C'yi 15 bulduk. B 14 ise A'nın değeri 12 olmalı. Adım adım gidiyorum. O halde 12, 14, 15. En büyük iki tanesinin toplamı da 33 olmalı. 15'te kaçı toplarsam 33 yapar? 18 yapar. Bakalım hepsi tuttu mu diye bir kontrol etmek istiyorum. En küçük ikisi 12, 14, 26. 12, 15, 27. 14, 15, 29. 12, 18, 30. 14, 15'e bakmıştım. 14, 18, 32. 15, 18, 33. Tüm değerleri sağladığını görmüş olduk. O halde en ağır olan kişi 18 kilo olacaktır diyoruz. Başarılar.